Merhaba herkese. Geçen ders konuştuk, bir giriş yaptık. Sizin beden diliyle ilgili farkındalığınızı bir parça yükselttik diye düşünüyorum. Baktınız mı etrafınıza, insanlar bedenlerini nasıl kullanıyorlar? Sizinle ilişkide olan kişilerin size davranış türlerini bedenleriyle e, uyumlu mu uyumsuz mu diye ayırabildiniz mi? Peki, en azından başlamışız. Şimdi daha detaylandıralım. Ben beden dilini anlatırken e, baş, boyun, omuzlar, kollar, eller ve ayaklar diye bölümlendirmeyi tercih ediyorum. Çünkü her birinin anlattığı detay başka başka. Başlayalım. Bedenimizin en üst bölgesi, bedenimizin link hattı başımız. Neden? Çünkü burada beynimiz var. Başımızın içinde gözümüz, kulağımız, burnumuz, hepsini tek tek konuşacağız. Baş göz etmek deyimini bilirsiniz. Eskiler kullanırdı. Başıma gelmedik kalmadı. Eskiler kullanır, hala kullanırız. Bütün bu deyimlerin başımızın bedenimizde ne kadar önemli olduğuyla ilişkisi vardır. Başımızı nasıl tuttuğumuz, duygularımızın önemli göstergelerinden biri. Şöyle düşünün. Size doğru gelirken ben, başım önde geliyorsam size çok bayıldığımı söyleyemezsiniz değil mi? Ya da kendiniz yapın bu deneyi evde sevgili arkadaşlar, sevgili seyircilerimiz. Başınızı önce rahat bir yerde tutun. Sonra öne çıkarın. İçinizden hangi cümleyi söylemek geliyor? Kavgacı, agresif. Şimdi aynı şekilde önce ortada, sonra da geride tutun başınızı. Şimdi söylemeye çalıştığınız şey ya da duygularınız nedir? Biraz korkmak, biraz sinmek değil mi? Hatırlarsanız geçen videoda dedim, hissettiğimiz gibi davranmayız. Davrandığımız gibi hissederiz. Bedeninize, duyu, bedeninize arzu ettiğiniz duyguları yüklemenin bir yoludur. Ya da şöyle söylemek daha doğru. O gün nasıl hissetmek istiyorsanız bedeninizi o forma sokup o hissin gün boyu sizin olmasını sağlayabilirsiniz. Bir takım metafizik olaylarla ilgilenen e, bilgi kümeciklerinde de aynı şeyi söyler. Shakespeare de aynı şeyi söyler. Hiçbir şey tamamıyla iyi ya da kötü değildir. Bunu belirleyen düşüncelerinizdir. E, düşüncelerinizin yolculuğu nerede başlıyor? Beden formunuzdan. Bunların hepsini anlatacağız. Önce baştayız. Başımızın tutumu. Şimdi İnsanların size aşık olmasını, siz bir şey anlattığınız zaman ağzınızın içine bakmasını istiyorsanız eğer, başınızı hafifçe kırmanızı tavsiye ederim. Bunun gizli mesajı buradaki şah damarımızdır. İnsanlara bu şah damarınızı gösterirseniz onlara içten içe şu mesajı verirsiniz. Sana güveniyorum. Biliyorum ki ben sana kendimi bu kadar açmışken biraz sonra gelip beni baltanla kesebilirsin ama umurumda değil. Sana güveniyorum. Ben sana sana güveniyorum mesajı verirsem sen de bana ben de sana güveniyorum mesajı vermiş olursun. Ayna nöronlar bölümünde bundan biraz daha fazla bahsedeceğim. Sevmediğiniz insana karşı emin olun, boynunuzu saklarsınız. Bu ilk çağlardan gelen bir şeydir yine. Savaş ya da kaç. Bize ilk önce öğretilen şeydir. Savaş ya da kaç. Ya da don. Donmak da böyle bir şey. Kendimizi kapatırız değil mi? Şimdi yeri gelmişken bir şeyden, bir bilgiden bahsetmeden geçmek olmaz. Konuşma yetmiş bin yıl önce, beden dili iki buçuk milyon yıl önceye dayanıyor. Sizce insanoğlunun ilk konuştuğu şey neydi? Çıkardığı ses diyelim, inleme diyelim, belki diye bir şey söyledi. Bunu hangi durumda söyledi, bir fikriniz var mı? Araştırmacılar bunu bulmuş. İnsanoğlunun birbirine ilk ünlemesi diyelim, seslemesi, bir annenin yavrusunu vahşi hayvandan korumak için yaptığı ünlemeymiş. Tam cümleyi bilmiyoruz, durumu bilmiyoruz ama annenin çocuğunu koruma güdüsü konuşmayı başlatan nokta olmuş. Ben bundan çok duygulanmıştım. Hala baş konuşuyoruz. Başımızda neyimiz var? Önce saçlardan bahsedelim. Boyundan sonra saçlar. Neden saçlarımızı geriye atarız? Çünkü sıkıldığımız zaman kendimize alan açmak istiyoruzdur. Sıkıldığımız zaman kendimize açmak istediğimiz o alanı saçlarımızı geriye atarak açtığımız olur. Dolayısıyla birisi sizinle konuşurken saçlarını açma davranışını, ne bileyim gözlerini başka yere kaçırma davranışı okuyun lütfen. Belli ki orada olmanızdan bir rahatsızlık duyuluyor. İletişimi kuvvetlendirmek için oradan bir şekilde kendinizi uzaklaştırırsanız karşınızdaki kişiyle de aranızı bozmamış olursunuz. Alnı kırıştırmak. Ee, Paul Ekman der ki, Paul Ekman beden diliyle ilgili büyük bir uzmandır. Dünyada altı tane temel duygu var ve nereye giderseniz gidin tüm e, memeli canlılarda bu altı duygu kendini aynı şekilde gösterir. Alın kırıştırmaktan bahsetmişken işte e, bir şeyden tiksindiğiniz zaman alnınız kırışır ya da bir şeyden korktuğunuz zaman gözleriniz büyür gibi bilgi kümelerini Paul Ekman'ı takip ederseniz hem yazdıklarında hem bir takım videolarda görürsünüz. E, beni çok heyecanlandıran bir bilgi. Paul Ekman'ın e, kurduğu bu beden diliyle ilgili organizasyonda şöyle deneyler yapmışlar. Bir takım elektrotları insanların yüzlerine yapıştırmışlar. Bu elektrotlarda herhangi bir elektrik vesaire bir akım bir şey yok. Sadece o, şunu söylüyorlar insanlara. Buraya yapıştırdığımız elektrotu hissediyor musun? Evet, hissediyorum. Peki şimdi orayı kırıştır. Kırıştırıyor insanlar, denekler. Duygu durumlarının birdenbire farklılaştığı keşfediliyor. Yani kendini çok iyi hisseden bir adam buradaki kırışıklığı iki dakikadan fazla sürdürdüğünde sebepsiz yere öfke duymaya başlıyor. Yani bu kırışıklık öfke durumunu, e, bu kırışıklık öfke durumunu e, destek atıyor. Ya da diyor ki buradaki elektrotları şimdi hissediyor musun? Evet, hissediyorum. Bu elektrotları şimdi kaslarınla geriye doğru it, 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 it. İki dakika sonra sebepsiz bir neşeye kapılıyor denek. Çünkü kaslarınızın hafızası vardır. Kaslarınızın hafızasına kendi iradenize yükleme yaptığınızda duygu durumunuzu değiştirirsiniz. Ee, alnından sonra gözlere geldik. En önemli yer. Gözler ruhun aynasıdır derler. Evet, gözünüze bakmadığınız e, insanlarla iletişim kuramazsınız. Sizin gözünüze bakmayanlarla da kurulmaz. Eğer bir yakınınız, çok sevdiğiniz bir yakınınız sizinle gözlerinize bakmadan konuşuyorsa ona şöyle tavsiyelerde bulunabilirsiniz. Gözlerine bakmaktan çekinebilirsin insanların kardeşim. Ama önce buna hayvanların gözüne bakarak başla. Önce kedilerin gözüne bak, kendini alıştır, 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 alıştır. Sonra insanların gözüne bakmaya gayret et. Her şey çok çalışarak olur. Her şey pratiğe bağlıdır. Hayatta öğre- ben öğrenemem diye bir şey yok. Tolstoy'un bisikleti kanununu bilirsiniz. Tolstoy bisiklete binmeyi altmış yedi yaşında öğrenmiştir. Her zaman her şeyi öğrenmeye vaktimiz var eğer nefes alabiliyorsak. Şimdi e, gözlerine bakmak e, hayvanlardan başladı diyelim. Bir türlü bakamıyordu o yakınınız, o sevdiğiniz insan. Hayvanların gözüne baka baka alıştı. Sonra insanlarla göz göze gelmeye kendini alıştırıyor. Burada yapacağı şeyler var. Mesela kaç kere kirpik kırpar onu saysın. Ne renk gözü var o arkadaşının onu saptamak için baksın. Göz göze bakışmadan, iletişim kurmadan ne oyunculuk olur ne e, insani ilişkiler bir yerden bir yere taşınır. Gözlerimizin yüklediği başka anlamlar da vardır. Bakın şimdi bunu evinizde bu videoyu sizinle seyretmeyen biriyle deneyin. Alın karşınıza diyelim kız kardeşiniz, erkek kardeşiniz, sevgiliniz. Ondan çocukluğuna dair bir anıyı hatırlamasını isteyin.
Ne yapacak biliyor musunuz? Gözlerini sola kaydırıp hatırlamaya gayret edecek. Eğer çocukluğuna dair bir şarkıyı hatırlamasını isterseniz kulak hizasında bir yere bakıp o şarkıyı düşünmeye başlayacak. Eğer sağ elle yazı yazıyorsa. Solaklar için bunun tam tersi geçerlidir. Bütün kültürlerde yazı nereden başlıyorsa o başlayan yer başlangıç noktasıdır. Yani biz soldan sağa yazan bir toplumuz, sol tarafımızda yazıyı yazmaya başladık. Hatta bunu belki tahtada örneklemek daha iyi. Kağıdı düşünelim. Burada yazmaya başladığımız taraf sol. Dolayısıyla gözümle soldan bir şey hatırlıyorsam bu vardır. Ama sağdan hatırlıyorsam kağıdın sağ tarafı boş. Ya ilhamdır ya yalan söylüyorumdur. Birinin size verdiği cevabın ne kadar gerçek olduğunu o kişinin göz hareketlerini takip ederek algılayabilirsiniz. Hatta eğer bir de size anlattığı şeyi detayla, detaylandırmak için sağ tarafından aldığı bir destek falan da görürseniz o kişinin size anlattığı şeylerle <laughs> ilgili biraz şüphe duymanızda fayda var bence. Gelelim burnumuza. Burnun bana göre Pinokyo'ya dayanan hikayesi içlerindeki en renkli kısım. Birine yalan söylediğiniz zaman beyinde küçük bir elektrik çarpması yaşanır. Beyin şöyle der, böyle bir şey olmadı ki niye böyle söylüyor bu? Ve bu elektrik çarpması birdenbire kanı hücum ettirir. Beyindeki bu elektrik çarpımının ilk hücum ettiği yer burundur. Pinokyo masalını hatırlayın, yalan söyleyen Pinokyo'nun burnu uzardı. Ve şimdi biri size bir şey anlatırken eğer burnunda küçük bir şöyle hareket yapıyorsa, ne bileyim bir de sağa bakıyorsa, bir de bir şey yapıyorsa, bütün bunları üst üste koyduğunuz zaman anladınız mı beden dilinin yaşamsal olarak ne kadar kıymetli bir yerde durduğunu. Bugünlerde pandemi sebebiyle her ne kadar saklıyorsak da e, yüzümüzdeki en önemli yerlerimizden biri ağzımız, değil mi? Ağzımızdaki en kuvvetli argümanımız gülümsememiz. Kimseye bir maliyeti yok. Vereni fakirleştirmez ama alanı zengin eder. Gülümsemenin şöyle deneyleri var. Hırsızlar üzerine yapılmış. Gülümseyen bir bebeğin fotoğrafının konulduğu cüzdanı çalan hırsızlar, cüzdanı kolay bulunacak bir yere atmışlar.
Görme özürlü bebekler bile annelerinin seslerini duyduğunda ağızlarını kulaklarına doğru çekiyorlar. Gülümseme içgüdüsel, gülümseme öğrenilen bir şey değil. İnsanlara gülümsemenin eee, verdiği duygunun hiçbir parasal karşılığı yok. Gülümsemenizin bol olduğu zamanlar diliyorum. Bir dahaki derse kadar. Önümüzdeki ders kollara, omuzlara, ellere, ayaklara geçeceğiz.